İnsanlar şu an araçlara bayağı bir talep oluşturuyorlar. Yalnız bu talep fiyatları aşırı derecede yükseltmiyor. Şu anda araç alacaklar için aslında son bir ay ve bu fiyatlardan ve fırsat dönemi diye değerlendiriyoruz. İnsanlar da böyle değerlendirdiği için son bir ayda Kasım ayından başından beri güzel bir talep, yani bir hareketlilik var. Fiyatlar yükselmedi ama yılbaşından sonra yükselmesini bekliyoruz. Biz beklediğimiz gibi insanlar da beklediği için araçlara talep oluşturuyorlar. Yılbaşından sonra araç fiyatlarındaki fiyat artışı oran olarak bilmek çok zor. Ben kendi fikrimce %10'lar, %15'ler gibi bir dokunma bekliyorum. Ama yılbaşına kadarki olan bu süreç biraz fırsat dönemi. Bayilerde de çok güzel kampanyalar var. Sıfır araçlarda Aralık ayı, Kasım ayı fırsatları var. İkinci ellerde çok fırsat fiyatları araçlar var. Piyasada %20 de söylenti var, %30 da söylenti var. Benim fikrim %10 ile 15 arası bir zam gelecek.
Peki.
Geçtiğimiz yıllar da aslında bu yıla benzer şekilde son 1-2 ayı hareketli geçer yılbaşından sonra, çünkü zam geleceği için insanlar bu aylarda araba almak isterler. Bir de yılbaşının hareketliliği şundandır. İnsanlar da biraz, yani yıl sonunun diyeyim, hareketliliği biraz da şundandır. İnsanlar biraz da planını programını yıl sonuna göre ayarlayan kişiler de çok. Misal bir yerden 12 aylık araç kiralamış bir kişi yılbaşında sözleşmesi biter. O yıl sonunda ve yıl sonunda bakar ne yapacağına. Yeni araç kiralayacaksa, alacaksa veya değiştirecekse de hem fırsat dönemi olduğu için yaz ayları hani biraz daha böyle bayram üzeri vesaire hani acil bir şekilde alınmasın, mantıksız alınmasın diye insanlar bu dönemlerde genelde zaten alır. Geçen yıllarda da hep yılbaşı öncelerinde Kasım, Aralık ayında her zaman talep olmuştur. Ve bu aylarda alanlar kesinlikle diğer yıla geçince hep avantajlı kalmıştır aldığı fiyatlar.
İkinci el arabada ortalama bir ailenin alıp da temiz bir şekilde kullanacağı araçlar hatchback seçeneklerinde 700'den 600, 700, 800 bandından gidiyor. Sedan seçenekleri de ortalama 800, 900, 1 milyona kadar temiz bir araba alıp ikinci elde kullanabilirler. Sıfırda en düşük araba 1 milyon şu anda piyasada. 1 milyon 200, 1 milyon 300 hatchback'lerden başlıyor. Sedanlara geçince 1 milyon 400, 1 milyon 500 lira çıkıyor. Jeeplere geçince 1 milyon 700, 800 lira çıkıyor. İkinci elde de bu piyasa hatchback'ler 600-700'den başlıyor. Sedanlar 700-800'den devam ediyor. Jeep'ler de 900-1 milyondan devam ediyor.